Param bitti. Babana da doktor getirmek lazım yavrum. Biliyorum çok yük oluyoruz sana ama... Allah razı olsun.
Elçiye zeval yok kızım. Raif Bey'in hanımı gönderdi beni. Oğlu Erkan için. Hanım kızımla bir görüşsem diyor.
Git işine teyze, kırmayayım kalbini.
Hacı Hasan Efendi'nin hanımı geldi buraya. Oğlu Reşit için. Öyle şeyler söyledi ki aklım durdu kız. Peri padişahının kızı gibi olursun vallahi. Ama nerede o kafa sende?
Hülya! Hey, şşt, şşt, gel gel!
Niye uğramadın bana?
İş güç abla, vakit mi oluyor?
Senin yaşında olacağım, Allah bana senin güzelliğini verecek. Bu çöplükte, fabrikalarda çalışacağım ha, budala. Bir yanıma gelsen o holding sahipleri, banka sahipleri, o para babaları var ya... kilim diye sererim ayaklarının altına. Kız, işlet kafanı, bu güzellik gelip geçer, bok gibi kalırsın bu lağımda. Ne zaman geliyor senin yakışıklı?
Yarın.
Evlenecek misiniz?
Evet.
Bir iki ay sevip okşayacak seni, sonra verecek kucağına çocuğu, kendi bakacak keyfine. Geçim sıkıntısı şu bu derken, aman be, boşuna konuşuyorum ben de, ne halim varsa gör.
Abla, istemez miyim ben?
İsteyen adam öyle miskin miskin oturmaz. Al bavulunu gel evime, Boğaz'da. Bebek'te oturuyorum ben. Kendi katım. 50 milyon verdiler, satmadım. Ben de evleneceğim diye burada kalsaydım, şimdi fabrikalarda sürünüyordum. Kız, aklını başına al, bekleyeceğim seni. İstediğin zaman gel, gel bana, İstanbul'un kraliçesi yapacağım seni.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Açılın ulan, açılın.
Eyvallah, eyvallah canım, eyvallah.
Açılın bakayım. Hoş geldin.
Ne o, tutuklu muyuz ha?
Gelir gelmez beni görsün dedi patron.
Gidelim hadi.
İmzala bakalım şunu. Almanya Frankfurt İrtibat Bürosu şefliğine getiriyoruz seni. Hak ettin bunu. 2500 mark net alacaksın. Lojman da veriyoruz. Primin de var. Bak ben çocuk değilim. Arada bir kendi hesabına ufak işler de yaparsın. Ses çıkarmam. Büronun evrakı. Hadi imzala şunu, hadi hadi.
Arabadan iner inmez yanına çağırttı. Frankfurt İrtibat Bürosu'na gideceksin dedi. Düşünebiliyor musun? Almanya'da oturacağız evlenince. 2500 mark net maaş. Prim. Üstelik ufak tefek iş imkanları. Ayda yarım milyona yakın para geçecek elimize. Şimdilik bu kadar ama bir gidelim, göreceksin ne işler yapacağım orada. 5 seneye kalmaz kendi işimi kendim kuracağım. İnanamayacağın kadar zengin olacağım. Güçlü olacağım. Bugüne kadar çok sefalet çektim. Aç yattığım geceler oldu. Ama şimdi herkesten hesap soracağım, göreceksin. Sen de tıpkı benim gibi çamurda yetiştin. Evet. Bütün o süslü boyalı taş bebekler var ya. Tırnağın etmezler seni. Para güzelleştiriyor onları. Bakım güzelleştiriyor. Çek üstlerinden boyayı, altı cılk yara çıkar. Hepsinden güzelsin sen. Onlar gibi güçlü yapacağım seni. Bugün bana emir verenler yok mu? Köpek gibi titriyecekler önümde. Bana inanıyorsun değil mi?
Tabii.
<laughs> Gel buraya.
Bırak! Faruk ne olur! Ay, bırak, bırak!
Gel dedim sana. Gel.
Bırak! Bırak! Olmaz!
Evleneceğiz seninle, bunda ne kötülük olabilir?
Evlenmeden olmaz!
Bana güvenmiyor musun?
Her şeyimsin benim!
Neredeydin bütün gece?
Faruk'la beraberdim anne. Namus dersi vermeye kalkma, evleniyorum.
Allah kahretsin, sonunda bunu mu yapacaktın bize?
Neymiş günahım? 3 senedir eve tek başıma bakmak mı? Babamın şarap parasına, senin ilacına, romatizmana para yetiştirmem mi?
Hacı Hasan'ın geliniyle karısı geldiler dün akşam fabrikada. Mesaiye kaldılar dedim.
Canları cehenneme, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Hülya! Nereye gidiyorsun dedim.
Faruk'ta kalacağım anne. 15 güne kadar evlenip gideceğiz Almanya'ya.
Biz ne olacağız biz? Annen, baban aç mı kalacak? Daha evlenmeden erkeğin evine gidiyorsun. Bu kara lekeyi kim temizleyecek alnımızdan?
Al say. Faruk gönderdi. Senin anan babam benim de anam babamdır dedi. Korkmasınlar. Her ay paralarını kendi elimle göndereceğim dedi. Ne duruyorsun, saysana. Hala namus diye konuşacak mısın?
Özür dilerim, rahatsız ettik. Sizi bekliyorlar.
Tamam.